Evet sevgili yapan izleyenleri, bıldırcın avındayız. Şu an arkadaşımız Yusuf'un elinde gördüğünüz gibi dört tane bıldırcın var.
Değnekle vurdum.
Değnekle vurduk. Bir arkadaşımız da orada tüfekle vurmaya çalışıyor ama sabahtan beri yirmi tane mermi sıktı. Daha bir tanesini vuramadı. Değnekle iş diyoruz biz burada. O gidip tüfekle sıkan burada. Evet o ee, ağacın ismi de İnan. Ee, şu an bıldırcını aramaktayız. Kaldırsa ne hala. Yusuf'un yüzü geliyor.
Paşa!
Evet bir tane daha vurduk. Evet. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi bıldırcın böyle vurulur. Bıldırcını vurduk. Ve beşinci gözünden vurmuştuk. Ve arkadaşlar. Evet İnan yüzün gülüyor.
Yürü nereye?
Yok. İnan güzel.
Ne yap?
İnan güzel bir atıştı. Helal sana. Daha, daha ne diyelim?
Ne demek?
Daha ne diyelim? Şimdi Yusuf Bozdağ aldı eline tüfeği. Arkadaşımız İnan sonunda vurabildi bir tane. Ve yüzü de gülüyor. İlk atışında başarılı ya. Helal olsun İnan. Daha ne diyelim?
Hep tek atacağım.
Tek atış yapar gördüğünüz gibi. Eve boş dönmüyoruz ha.
Tamam buldurucu mu? <laughs> Yusuf, oğlum ben diyor bu köyde en iyi atıcı benim.
Beş tane bıldırcın hepsini.
Gördün mü? Bitirdim onu. Hamza bir şey çektin mi onu? Şunu at.
Çekiyorum lan, hala çekiyorum. Çektim bile. Çekiyorum lan.
Beni videoya mı çekiyordunuz lan?
Oğlum sen değil lan, bıldırcınlar yok. Çat çat çat. Yaban T V'ye gönderecek bu başlara.
Ne yabancı Allah.
Evet bıldırcın avı onlar avlıyor.
Yabancı falan.
Gönderdik abo. İnan ve Yusuf ve ben.
Yusuf şuna bak lan.
Bakın ha, seyirciler.
Hocam.
Selamlar görüyorsunuz. Herkesin yüzü gülüyor. İki tane mermi boşa gitti. Gerisi kalan hepsini vurduk sayın seyirciler.
Ben vururum yani. Arada da bak.
Ah.
Veririm mermi.
Verilir mermi. De verdik. Hemen. Sayın seyirciler. E, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
İki köye yaklaşıyor.
Şöyle yapmaktık. Ekinler pişiriyor bu arada. Biçilecek bir bıldırcınlar başka ekinlerin içine giriyor ve bizim avımız artıyor.
Diyorum oğlum köyde en iyi atmış benim.
Evet, inan kendisini
Oğlum ne diyorsun lan? Tek atmışlar. Yani yok mermi.
inan kendisini inan kendisini dünya e, göbek veren en iyi atıcısı olarak seçti.
Ben bırak beni vurur. He ya en iyi atmış benim ama.
Oğlum size ne oluyor? En iyi atıcısı burada.
Dört tane sesim var.
Bir tanesini düşürdün, hiç haberin yok oğlum. Lo, düşürdüm bir tanesini. Aha, aha. Bıldırcının düşürdüğü haberi yok. <laughs>
Kanka kafalarına bak. Biz var ya.
Niye silelim? Bunu da şeye vereceğiz.
Lan.
Yaman T V'ye.
He ya bak.
Vereceğiz değil mi lan? Evet, bir, bir, bir ekin daha bulduk sayın seyirciler.
Yani.
Şimdi başka bir videoya geçiyoruz sayın seyirciler.